Bizim bizim beş yüz lira para alıyoruz ayda biz ayda beş yüz lira. Milletvekilleri ayakkabının iyisine, giyimin iyisine, yemeğin iyisini yiyorlar. Bir ıspanağın kilosu beş lira. Zeytinyağın kilosu yirmi lira. Ben nasıl çıkacağım bu işin içinden? Adamlar çıkmış oraya. Askeri ücret iki milyar üç yüz yetmiş lira para veriyor. Hele benim zaten evimin kirası beş yüz lira. Ben bunun hakkından nasıl geleceğim? Söyle. Çoluk çocuk. dokuzdan çocuk doğurun, beşten çocuk doğurun diyor adam bize Cumhurbaşkanı. Nasıl doğuracağım la ben? Her ay bana çocuk parası mı vere bakıyorsun sen? He? Söyle, ben sabahın yedisinde kalktım buraya. Sattığım on tane börek. Ben ne geçineceğimişim? Onlar kendine nereden veriyorlar?
Destek veriyoruz diyor. Cumhurbaşkanı vermiyor mu?
Anasına mı veriyormuş? O anasını veriyor, çocuklar dağılıyor. Gemilerin içinde bilmem nelerin içinde yaşıyorlar. Ben burada bak sabahtan bu yana beş liralık terliğiyle geziyorum. Söyle adama bizler de gözüyor. Nereden destek? Hani nerede? Söyle. Göster.
E, Cumhurbaşkanı söylüyor televizyonda be ablacığım.
Öyle, öyle, benim, benim, benim adam da söylüyor ona.
Ha?
yirmi senelik adam da söylüyor. Vereceğim, vereceğim diyor. O da vermiyor bir şey. Cumhurbaşkanı da vermiyor bir şey. Ondan sonra çıkıyor gar oraya. AK Parti'ye oy ver. AK Parti oy verenin elini kırsın da. Böyle, böyle diyorum ya res.
Sen verdin mi hiç oy?
Verminle hiç. Sönen ampullere, yanan ampulleri söndür bakırım ben. Ne AK Partisi la? Ben akşam yiyecek yemek param bulmaya bakırım. Oh.
O kadar mı kötü abla durum?
Ula kardeşim sen soğuma, ben söylemeyeyim. Sen ne diyeyim? Bir tüp olmuş yüz yirmi üç milyon. Ben daha geçineceğim kardeşim, söyle bana. Söyle. Ana adamdan keydine eline kaç trilyonluk çanta almış görüyorsun başbakan. Biz ne edeceğiz Cumhurbaşkanı? Biz ne edelim? Ben vallahi naylon poşetlerle geziyorum. Onu söyle. Asgari ücretini yükseltsin. Bu böyle olmaz. Enflasyon.
Kaç lira olsun?
Öyle kardeşim üç liradan aşağı olmasın yine asgari ücreti. Yeter gari. Hep o kibarlar düşünüyor ama bizimki çiftçiler düşünsün bu ya. Bir süt yemi yüz otuz milyon. Sütün kilosu iki milyon. Neresinden giyeceğim? Aa, bugün kesik almaya gittim pazara yirmi beş milyon de bakalım. Kuru kesiği. Hani içine yağı yok daha bunun. Söyle ona. Adam gibi çıksın oraya. Ne oldu? Damadını alıverdiler görevden. Altın düşmeye başladı. Altın düşmeye. Ama damadı oradayken sekiz yüz altmış dokuz yüz'e kadar çıktı altın, görüyorsun değil mi kardeşim? Evlence ele geriye çekildi. Aa, şimdi açık açık kıpırdamaya başladılar gar. O adam aldılar, damadını aldılar gar oradan.
İyi oldu mu sence?
İyi oldu gar, açık gitsin gar o. Cumhurbaşkanı da gitsin gar başımızdan, yeter.
Öyle mi? Gelecek abla peki?
Öyle kardeşim güzel birisi gelsin. Adam akıllı birisi gelsin.
Var mı? Öyle bir birini görebiliyor musun?
Ya ben görüyorum ama ben iyi Meral Akşener'i seviyorum ben.
Kim mesela? Kim? Hı.
O karı fakir karısı. Vallahi diyorsun kardeşim. Bu Cumhurbaşkanı hep kendine baktı, kendine baktı, sülalesine baktı. Gemi, otel, her şeyler yaptı adam. Yeter gari, yeter. Benim canımı doyurdu. Arabaya yol parasını verin bana, gideceksin onun yanında kendim konuşmaya. Yeter gari kardeşim diyeceksin. Ha bu kadar kardeşim.
Çok güzel.
Memnun musun?
Memnunum.
Satışlar artıyor mu? Var mı?
Satışlar her zaman güzel ya. Allah bereket versin.
Ha?
Satışlar güzel abi. Ne varsa.
Ciddi misin? Şaka mı yapıyorsun?
Abi bunun şakası var mı abi ya?
Hani bunun şakası var mı?
Hayır, bazı esnaflar diyor ki işler çok düştü diyor.
Güzel abi, neden düşük diyorlar?
Böyle çok dertliler. Bilmiyorum neden diyor.
Vallahi ben dertli değilim abi. Allah'a şükürler olsun. Hamdolsun Allah. Bağkurumuzu veriyoruz, vergimizi veriyoruz, algımızı veriyoruz. Üç tane evlat var, onları geçindiriyoruz.
Maşallah.
Çok şükür Allah'a borcumuz yok, derdimiz yok. Bir Allah'a can borcum var. Bir kişi gelsin alacağım var desin Muzaffer Bartik'ten.
Maşallah. Bu işin sırrı ne abi, bir anlat.
Abi bu sırrın işi şimdi yanlış anlama. Şükür edersen artar.
Hmm.
E sen yok yok dersen Cenab-ı Allah yok eder.
Allah'a şükür işlerimiz biraz şu anda düşük fiyat şeyler, e, hareket az, evet.
Memnun musunuz işlerden? Öyle mi? Pandemi dolayısıyla mı düşüş var?
Ya tabii mutlaka pandemi dolayısıyla millet az çıkıyor. E, tabii kısıtlamalar var, yaşlıların belirli saatler var. Ben bu pazar için konuşmuyorum. Her yerde e, gidiyoruz biz de bu çevre pazarlara. E, biraz da ekonomi yönden insanlar tedbirli davranıyor en azından. Parası olan bile harcamaya korkuyor.
Hmm.
Biraz ondan herhalde. Allah'a şükür idare ediyoruz.
Anladım. Nasıl? Borçlar ödenebiliyor mu? Çark dönüyor mu peki?
Valla borçlar zorlanıyoruz öderken tabii.
Öyle mi?
Yani korktuğumuz şey
Destek veriliyor. Yetersiz mi destekler?
ya destekler mutlaka yetersiz. Çünkü bizim her ay otuz lira kırk lira ödememiz oluyor. Pazara gidemediğimiz zaman da sıkıntı oluyor.
Şimdi sigara yasağı var. Hı hı. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunu bir söyleyin bakalım.
Valla sigara yasağı bir yandan e, güzel bir şey, bir yandan sıkıntılı. Alışkanlık oldu mu bırakması zor oluyor.
Siz kullanıyor musunuz mesela sigara?
E, kolay gelsin abi.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl e, tüketiyorsunuz bu sefer? Zor, zor oluyor mu sizin için?
E, tabii hayli katlanıyor. Sağlığımız için katlanacağız tabii.
Evet. Hiç, hiç ceza yediniz bundan dolayı.
Sağlık önemli. Yok, e, tekbirimizi alıyoruz.
Evet, işler memnun musunuz?
Bozuk.
Öyle mi?
Yani
Çok mu düştü? No, biraz mı?
işte yani ortada hareket yok yani ya.
Niye?
Yani ya zayıf pazarlar yani ya.
Pandemiden dolayı mı yoksa genel bir ekonomik sorun mu var?
Pandemi de etkiledi, etkiledi. Etkiledi yani.
Etkiledi. Çok mu düştü işler?
Tabii canım.
Zam geldi mi patates soğana?
Yok ya düşük yani.
Düştü mü?
Düşük.
Anladım. Nasıl masraflar çıkıyor mu bu şartlarda?
Allah bereket versin yani ya.
Saat kaçta geldiniz pazara?
beş, dört buçuk beş gibi.
Evet. Abi emekli misiniz?
Emekliyim.
Yetiyor mu emekli maaşı Koçarlı'da?
Nerede ya? Nerede ya? Mümkün değil.
Ciddi misiniz? Neden yetmiyor abi?
Yok, her şey pahalı. Benim bereket aramızda, anamızdan babamızdan malımız mülkümüz var da onun sayesinde cirit atıyoruz.
Hmm. O olmasa olmayacak diyorsunuz.
Yok yok. Mümkün değil ya, mümkün değil ya, mümkün değil.
Yapmayın ya. Hmm.
Bu millet açlıktan geberiyor. Bakmayın siz. Evladım para dönmüyor piyasada.
Para dönmüyor. Hmm.
Para dönmüyor. Para dönmüyor piyasada.
Esnaf para kazanamıyor mu?
Mümkün değil.
Öyle mi?
Hadi bakma sen, belki o alışveriş yapanlar eve bir şey, bir topak ekmek götürebilir.
Hı hı.
Öbür türlü mümkün değil.
Anladım.
Hiçbir sıkıntımız yok.
Memnunsun işlerden.
Vallahi biz memnunuz.
Satışlar arttı mı?
Aynı devam. Hiçbir etkisi yok. Virüs virüs hiçbir şey etkisi yok.
E bazı esnaflar düşürdü diyor.
Yalan söylüyorlar. Yalan.
Niye abi?
Yalan söylüyorlar. Önce Allah'ı şükredecekler. Allah'ı şükredecekler. Gerisi gelir. Allah'ı şükredecekler.
Buyurun.
Şükretmediklerinden mi oluyor bu iş?
Şükretmedikleri ne oluyor? Şükredecekler.
Sen?
Karnabahar tarlada altı lira toptan, çiftçiye gidiyorsun hala ağlıyor.
Evet.
Brokoli toptan dört lira hala ağlıyor. Nesini ağlıyor? Bir Allah'a şükredin önce. Daha ne istiyorlar?
Ne öneriyorsun peki, ne yapalım? Ne, ne önerin? Bu esnaflara bir, bir şey öner bakalım. Ne yapsınlar? Neye dikkat etsinler?
La kardeşim gün, günlük beş yüz kazanacağını üç yüz kazansın, Allah'a şükretsin ya.
Nerede hata yapıyoruz?
Bu her zaman değirmen aynı su döndürüp durmaz ki. Bu ülkedeki olan her şeyi hep beraber iş yapacağız, aşacağız. Bunu yani bunu kalkıp hükümeti eleştirmenin, bilmem ne eleştirmenin anlamı yok ki. Bu Allah tarafından insanoğlunun başına bir musibet bu. Bu hastalık musibet. Bunu hep beraber, hep beraber aşacağız buna. Yani bunu yok o A partili, yok bu, bu partili diye bir şey yok yani. Adam vay olsun hemen hükümete. La hükümetten ne alakası o virüsün? Ne alakası o hükümetten virüsün? Hiçbir alakası yok. Yani gelip Tayyip Erdoğan mı getirdi geldi hastalığı? Bu geldi Allah tarafından insanoğlunun başına bir musibet. Bunu hep beraber aşacağız. Elbette güzel günlerin, kötü günlerin güzel günler olacak.
Allah bereket versin. Ee, sezon bitti. Yaz sezonunu bitirdik. Ee, ama merakın kış nasıl geçer bilmiyoruz.
Yani endişe mi taşıyorsunuz?
Ya zaten virüs aldı başını gidiyor.
Hı.
Virüsten dolayı milletin alım gücü de biraz gıt. İşler de kesildi. Yani tarla bahçe işi yok artık. Zeytin de geçen sene gibi yok. O yüzden biraz sıkıntı var yani. Virüs var, millet pazarda çıkmıyor. Yazlığını, kışlığını sezonda yaptılar millet evine, stok yaptı. Artık masraf, pazarcının işi çok zor bu sezon.
Öyle mi?
Bu kış çok zor kış.
Çok zor geçecek diyorsun bu kış.
Zorlu bir kış geçiyor.
Anladım. Nasıl, nasıl dayanabilecek misiniz?
Öyle bekliyor halkımız. Allah yar ve yardımcımız olsun. Yapılacak bir şey yok. Az yiyeceğiz, çok çalışacağız.
Çok şükür, sizi sormalı.
Sağ olun. Nasıl işleriniz kahveci olarak?
İşler, işler çok süper. Açık ve net. Oyun bitti, işlerimiz daha da güzelleşti.
Hı.
Daha da bereketlendi. Bunu samimiyetimle söylüyorum.
Nasıl oldu? Biraz bir anlatır mısın?
Valla oyun oyun olduğu zaman daha, daha kalabalık oluyor.
Hı.
Tamam, anladık ama oyun olmadığı zaman gelen giden daha rahat. Dönüyorlar dolaşıyorlar, çay içiyorlar. Dönüyorlar dolaşıyorlar, çay içiyorlar. Ee, oturanlar daha rahat, daha güzel oturmayı başladı. Okey sesinden, elli iki sesinden.
Hı.
Ee, ihtiyarlarımız, gençlerimiz. Böyle benim güzel ama diğer kahveci arkadaşların güzel olmayabilir, onu bir şey diyemem.
Anladım. Var mı zorda olan böyle sektörde?
E, tabii şu anda şu anda tabii sektörde zor olanlar var tabii.
Öyle mi? Bu sigara içme yasağıyla ilgili olarak ne diyorsunuz? Bu konuda gelen yasakları destekliyor musunuz mesela?
Vallahi ben destekliyorum. Kendim sigara içiyorum ama destekliyorum.
Anladım. Vatandaş dikkat ediyor mu sizce?
Ee, yeni başladığı için biraz zorlanma var ama e, ilerisi günler geldikçe herhalde alışacak.
Deniz.
İşler güzel Allah'a şükür ya.
Nasıl pandemi dolayısıyla insanlar
Pandemi dolayısıyla tabii insanlar biraz korkuyor, biraz sıkıntı. Yani biz de dikkat ediyoruz. Bayağı Koçarlı'da virüs bayağı çoğaldı.
Allah sonumuza hayır getirsin ya.
İşler e, artıyor mu, azalıyor mu? Nasıl? Eskiye mi e, rağbet var? Böyle evdekileri falan değerlendiriyor mu vatandaşlar?
Vatandaş bizim şimdi Koçarlı'da şunu diyeyim size hocam, şimdi bizim terzi mesleği biraz şey bitmek üzere. Benden başka yetişen genç olarak genç terzi yok.
Hmm.
Öbür kimse çırak bulunmuyor tabii.
Çırak bulamıyorsunuz yani sizde.
En büyük sıkıntımız o. Hani ben onun için ya bizim işler iyi güzel. Allah'a şükür ya. Şimdi nankörlük yapmayalım. Tabii pandemiden biraz aksadı ama olsun. İyiyiz gene şükür yani.
Yine ayakta kalmaya devam diyorsunuz.
Öyle öyle. Devam.
Nasıl insanlar gereken tedbiri alıyor mu sizce pandemiyle alakalı?
Vallahi şu anda biraz tabii sıkıntı Koçarlı bizim şu anda merkezde yirmiyi geçti. Bir de ben muhtarım burada, orta mahalle muhtarıyım.
Hmm.
Hani insanlar biraz da dikkat etmeye başladı. Artık sağlık işin ciddiyetini alsınlar artık. Hani yarın bu bakın şimdi onu şimdi diyoruz arkadaşlara dikkat edin. Hijyen, maske, mesafe. Kendimizi uyarıyoruz insanlara. Hepimizin annesi var, babası var, kardeşleri var. Vallahi dikkat edeceğiz süreçten geçmek için yani.
Yasaklar biliyorsunuz alındı mesela sigara yasakları falan.
Evet evet.
Nasıl vatandaşın tepkileri buna? Siz nasıl değerlendirirsiniz bir muhtar olarak?
Vallahi ben muhtar olarak sigara şimdi vatandaş hak verdiğim yönler de var. Şimdi kapalı alanda sigara içmek yasak. Şimdi orada yasak, burada yasak. Şimdi ben orada içmesem nerede içeceğim kardeşim diyor. Bir yandan hak veriyorum şimdi sigara dumanlarına geçiyor, muhabbet oluyor. Şimdi inşallah bu hastalığı bir an önce bitiririz ya. Baş, hocam başka çaresi yok yani.
Var. Ne, ne biliyorsan onu anlat.
Ne anladım? Hiçbir şey bilmiyorum ben.
Nasıl işler?
İyi.
Memnun musun? Satışlar yerinde mi?
Memnun değil ki. Nerede memnunmuşuk bilmiyorum.
Niye? Ne oldu?
Zorlanıyor. Pahalı her şeyle. Han nerede, nerede, neye memnun olacak? Tavuğuna
Saat, saat kaçta geliyorsun buraya?
Sabah mı?
Heh.
Sabah sekizde, yedide geldik. Şey, yedi mi lan?
yedide geldin.
Altı daha altı.
He.
Altıdı. Ezenden sonra ha.
Ama masraflar çıkıyor mu?
Nerede çıkayım basıra?
Zararlı. Hayır ya ben. Nasıl olacak ben? Nasıl dayanabileceğiniz mi öyle?
Dayanacak, ne yapacak? Dayanmadık bu koronadan gideceğim. Git gel benim başımda, ben Tayyip'i çok seviyorum.
Yok ya ben ben Tayyip Bey neden kötülettireyim ben sana?
Ben Tayyip'i seviyorum oğlum, ne dersen de bana. Ben seveyim, aylık alayım, ne yıllık neyim ben onu. Erdoğan mı dedi, yazdı. Polis kötümüş, ne yapacak, aç kalmış, gelme yazdı ceza. Tayyip güzel. Bu yaşlılara para veriyor, odun veriyor, kömür veriyor.
İyi mi?
Adam ne yapsın, terk adam ya.
Ne var ne yok? Nasıl işler?
İyiyiz Allah'a şükür. İşlerimiz normal bugün. Güzel.
Memnun musunuz işlerden?
Ne iyi ne kötü.
Öyle mi?
Normal.
Düşüş mü var?
Düşüş var.
Niye?
Vallahi alışveriş yapmıyor millet korkuyor. Virüsten dolayı çıkmıyorlar pazara.
Hmm.
Hatta bak marul bile şu anda iki lira orada.
Ama baktım ben ya bugün böyle biraz daha kalabalık ya, hareketli gibi.
Yok. Geçen hafta daha hareketliydi. Bu hafta hareket yok yani. Yani bilmiyorum. Bir, bir dolu bir boş oluyor yani. Öyle bir şey yani.
Nasıl? Dayanabiliyor musunuz? Masraflar çıkıyor mu?
Çıkıyor karşılıyor. Ortalamasını karşılıyor. Ne kötü Gidiyoruz gidiyoruz.
Başka pazara gidiyor musunuz?
dört beş pazar.
Oralarda da mı aynı?
Aynı aynı. Hepsi aynı. Yani nasıl diyeyim? Bugün kötü oluyor.
Hmm.
Haftasını iyi oluyor.
Anladım.
İş yani ne diyeyim ben sen çalışmaya bağlı bu işler.
Anladım.
Herkesin bütçesine göre.
Nasıl vatandaş pandemiyle ilgili gerekli tedbirlerini alıyor mu sence?
Ali öyle sigara bile bıraktı millet. Sigara bile içmiyor. Yani yalan da değil.
Destekliyor musunuz o yasakları?
Destek ben sigarayı on seneden beri içmiyorum. İçmesi zaten milleti. Yalan da değil yani.
Evet.